Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün embriyo transferini konuşacağız sizlerle. Embriyo transferi tüp bebek tedavisinin en son aşamasıdır. Hatta en keyifli, en böyle heyecan verici bir aşama. Bu aşamaya geldiyseniz embriyolarınız var demektir, gebelik şansınız var demektir. Anneliğe bir adım daha yaklaştınız demektir. Burada tabii ki ben yine sizi kutluyorum. Embriyo transferi öncesi neler yapmak gerekiyor? Transferden sonra nelere dikkat etmeniz lazım? Neler yapmanız ya da neler yapmamanız lazım? Şimdi bunu konuşacağız sizinle. Tabii şunu da eklemek istiyorum. Embriyo transferi evet tüp bebek tedavisinin son aşaması. Aslında en kolay aşaması. Ama bu aşamaya gelindiği zaman da en yoğun stres de bu aşamada yaşanıyor. Farkındalık oluştuğunda, daha bu serüvene başlamadan önce durumunuzu analiz ettiğinde evet bir uzmana başvurmanız gerektiğini anladınız, başvurdunuz. Tüp bebek yapılmasına karar verildi ve siz bu süreci başlattınız, bu tüp bebek tedavisini kabul ederek. Akabinde o yoğun tedavileri aldınız, hormon iğnelerini çifter çifter vurdunuz, yumurtalarınızı artık büyüttünüz, onlar toplandı, embriyolarınız oluştu. Artık son aşama transfer etmesi kaldı. En kolayı. Çok da keyifli bir an ama burada çoğunlukla yoğun stres yaşanıyor. Bu da tabii ki çok normal. Biraz korku da beraberinde geliyor. Ya tutmazsa korkusu, ya embriyolarım kalitesi kötüyse korkusu ki transfere gelmeden önce yaşanabiliyor bu. Burada önemli olan bu stresleri üzerinize yapıştırmadan, yani bırakın artık o stresi, korkuyu. Artık son aşamaya geldik. Orada onun keyfini çıkarmak lazım. Çünkü bizim için o an bir kavuşma anıdır. Siz de bu olayı bu şekilde değerlendirin. Çünkü bebeğinize kavuşuyorsunuz ve embriyolar, yani bebeğiniz diyeceğim ben buna, ait olduğu yere ulaşıyor, rahminize yerleştiriliyor. Bizim için bu büyük bir gün, inanılmaz bir mutlu bir kavuşma günü. Bunu bu şekilde değerlendirirseniz belki de heyecanınız ya da korkularınız gidecektir. Bizim için küçük bir bayram günü. Tabii ki gebelik haberinizi aldığımızda işte asıl bayram günü de o gün. Lütfen o gün stresten uzak durmaya çalışın. Korkmaya gerek yok. Her şey olacağına varır sonuçta. Olmazsa da ne olacak? Yani bu da dünyanın tabii ki sonu değil. Ancak burada hep olumlu düşünerek, olacağına inanarak, güzel şeyler düşünerek hareket etmek gerekiyor. Bunların bilgisini burada kısaca aktarmak istedim. Evet, transfere bir gün kala artık hazırlıklara başlayabiliriz. Bunun için yapmanız gereken ilk şey ilaçlarınızın kontrolü.
Eksik mi, fazla mı, doğru zamanlarda mı kullandınız? Bu kontrolü yaptıktan sonra doğru kullandığınızdan emin olmalısınız. Eğer ki yanlış kullanıldığını veya bir yerde bir terslik olduğunu düşünüyorsanız tabii ki yapmanız gereken şey ekibe bilgi vermektir. Yine bir gün kala yapmanız gereken en önemli aslında bana göre <laughs> dinlenmenizdir. Kendinizi o gün olabildiğince dingin bir şekilde sevdiğiniz şeyleri yaparak rahatlamaya çalışın. Müzik dinleyin, güzel şeyler yiyin. Tabii ki sindirimi kolay gıdalar, sindirimi kolay içecekler alın o gün. Çünkü zaten karnınızda hassasiyet, şişlik var. Bir gün öncesi ağır yiyecekler yerseniz bunlar da ertesi günü sizi olumsuz etkileyebilir. Bunu pek tercih etmiyoruz. Olabildiğince kendinizi şımartın, biraz böyle tatil moduna <laughs> sokun kendinizi. Ve gece de mutlaka uykunuzu almaya özen gösterin. Gece çok geç saatlere kadar beklemeyin. Yani erkenden yatın. Ertesi güne uyanmış, böyle rahat uyanmış, dinlenmiş bir şekilde gelin. Çünkü o gün transfer günü, heyecanlı bir gün, eşsiz bir gün ve o günü siz rahat bir şekilde karşılayın. Hem de ilaçlar anlatılacak, tavsiyeler vesaire, orada yorgun, uykusuz olunduğu zaman pek tadını çıkaramayabilirsiniz o stresten. Çünkü bunlar sizde hep stres yaratacaktır. Tabii ki hep söylüyoruz stres istemiyoruz diye. Bu nedenle de mutlaka bir gün öncesi dinlenmenizi size şiddetle tavsiye ediyoruz. Yine yapılması gereken, aslında yapılmaması gereken şey, transfere bir gün kala cinsel birliktelik de istemiyoruz. Bu da tabii ki rahim içinde kasılmalara neden olduğu için tavsiye etmiyoruz. Transfer sabahı mutlaka duşunuzu alın. Deodorant, parfüm gibi kokulu şeyler kesinlikle önermiyoruz. Bunlardan da mutlaka uzak durmanız gerekiyor. Eğer transferiniz anestezi altında olacaksa, yani narkoz alacaksanız bunun için de 8 saat öncesinden aç olmanız gerekiyor. Zaten bu durum yine size merkeziniz tarafından bildirilecektir. Embriyo transferi uygulaması kolay olan, kısa sürede biten, hatta ağrı olmayıp bunun için anesteziye gerek duyulmayan bir uygulamadır. Böyle bir durumunuz yoksa o zaman aç olmanıza gerek yok. Güne güzel bir kahvaltıyla başlamanızı öneriyorum. Hatta kahvaltıyı eşiniz hazırlasın. Hazırlanmış kahvaltıyı yapmak çok daha zevkli oluyor. Kahvaltı sonrası da ilaçlarınız varsa onları mutlaka için ve size söylenen saatte hastanede olmanızda fayda var.
Transferden 1 saat öncesi ya da 1,5 saat öncesi yaklaşık 1 litre kadar su içmeniz gerekiyor. Buradaki amaç mesanenizin dolmasını sağlamaktır. Bu sayede rahminiz yani uterus biraz daha aşağıya inerek transfer işleminin daha kolay yapılması sağlanır. Bu nedenle size söylenen miktarda suyu mutlaka içmelisiniz ki transfer işleminiz kolay gerçekleşsin. Embriyo transferi sonrası neler yapılacak? Tabii bunlar da önemli. Ben öncelikle embriyo transferinizin başarılı bir şekilde geçmesini temenni ediyorum. Güzel embriyolarınızın olmasını umuyorum. Embriyolarınız transfer edildikten sonra, yani rahminize ulaştıktan sonra ilk yarım saat önemli. Kesinlikle kalkmamanızı, hareket etmemenizi öneriyoruz. Tabii ki birkaç saat daha yatabilirsiniz. Biz çalıştığımız merkezimizde birkaç saat daha yatırıyoruz. Ne olur ne olmaz. Hem de içimiz rahat olsun diye. Taburcu olduktan sonra evinize gittiğinizde yine istirahate devam edin. Eğer mümkünse birkaç günde evinizde istirahat edebilirsiniz. Transfer günü tedavi planınız düzenlenir. İlave ilaçlar eklenebilir veya bazı ilaçlarınız listeden çıkarılabilir. Bunu da mutlaka dikkatli bir şekilde takip edin ve bu ilaçları evde düzenli kullanmaya yine devam edin. Evinize döndükten sonra merdiven inip çıkmanızda hiçbir sakınca yok. Ağır ve yorucu işler yapmamanızı öneriyoruz. Çok yüksek yerlere uzanıp ağır bir şeyler kaldırmanızı kesinlikle istemiyoruz. Evinize döndüğünüzde mümkünse, tabii ki şart değil, birkaç gün evde istirahati tavsiye ederiz. Ağır ve yorucu işiniz varsa özellikle bu dönemi birkaç gün özellikle dinlenerek geçirebilirsiniz. Kasıklarınızda ağrı, belinizde ve sırtınızda ağrı, göğüslerinizde şişlik ve hassasiyet olabilir. Bunlar son derece normaldir. Eğer bu ağrı artarsa beraberinde baş ağrısı da eklenebilir hatta. O zaman parasetamol içerikli ağrı kesiciler kullanmanızı tavsiye ederiz. Transferden birkaç gün içerisinde veya sonrasında pembe lekelenmeler veya kahverengi lekelenmeler olabilir. Bu da son derece normaldir. Bu lekelenmeler kırmızıya dönerse ve bunun miktarı artarsa mutlaka ekibinize bilgi verin. Transfer sonrası radyasyondan ve kimyasal maddelerden uzak durmanızı öneriyoruz. Özellikle bunlarla ilgili işiniz var ise ara vermenizde fayda var. Havaalanlarındaki ya da alışveriş merkezlerindeki X-ray kapılarından geçmenizde herhangi bir sakınca yok. Çok rahat bir şekilde geçebilirsiniz. Evet, geldik beslenmenize. Ne yiyeceksiniz, ne içeceksiniz? Bunlar tabii ki önemli. Tabii kullandığınız ilaçların etkisine bağlı olarak bağırsak hareketleriniz yavaşlayacağı için beraberinde kabızlık, gaz şikayeti ve şişkinlik hissedebilirsiniz.
Bunu en az hissetmek için yapmanız gereken şey beslenmenize dikkat etmektir. Bunun için sindirimi zor olan ağır yiyeceklerden, yani hamur işi, kızartma, yağlı yiyeceklerden uzak durmanız gerekiyor. Yine asitli içeceklerden de uzak durmanız gerekiyor. Olabildiğince lifli gıdalar tüketmenizde fayda olacaktır. Özellikle gaz şikayetinizi artıran meyvelerden de kaçınmanız gerekiyor. Örnek olarak muz. Onun yerine erik, kayısı tarzı bağırsak hareketlerini hızlandıran meyveleri alırsanız gün içinde ve yine bol sıvı almanız gerekiyor mutlaka. Bol sıvı da alırsanız bu dönemi en hafif şekilde ilaç kullanmaya gerek kalmadan geçirebilirsiniz. Olabildiğince proteinden zengin gıdalarla beslenmenizde fayda olacaktır. Et, süt, yumurta gibi ve süt ürünleri gibi gıdaları mutlaka almaya, tüketmeye dikkat edin. Sebze meyve de olabildiğince tüketmeye gayret gösterin. Ancak bu sebze meyvelerin organik olmasına önem verin. GDO'lu, üzerinde ilaç bulunan, antibiyotikli sebze meyveleri tüketmemeye gayret gösterin. Olabildiğince de iyi yıkayın ki bu şekilde tüketmenizde fayda olacaktır. GDO'lu, rafine edilmiş, işlenmiş, hazır gıdalardan da uzak durmalısınız. Yine pişmemiş çiğ etler, işte sosis, salam, sucuk, sushi gibi. Yine pişmemiş yumurta, bunlar içerdiği bakterilerden dolayı sağlığınıza zararlı olabilir. Bunu da kesinlikle önermiyoruz. Aldığınız besinlerin, yediğiniz yiyeceklerin iyi pişmiş olması gerekiyor. Yine kabuklu deniz ürünlerinden de uzak durmalısınız. Özellikle midye gibi. Çünkü içerisinde ağır metal var. Bu da zararlı olacaktır. Bunu da kesinlikle tüketmemeniz gerekiyor. Aslında burada işin özü şudur. Sağlığımıza zararlı olan gıdalardan uzak durmalısınız. Yani nasıl sağlıklı beslenmeniz gerekiyorsa aslında embriyo transferinden sonra da öyle beslenmeniz gerekiyor. Vücudumuza zararlı olan her şeyden uzak durmanız gerekiyor. Buna dikkat ederseniz ve bu şekilde beslenirseniz elbette faydalı olacaktır. Çay, kahve tüketmenizi de istemiyoruz. Tabii ki günde bir bardak açık olmak kaydıyla çay içebilirsiniz veya küçük bir bardak fincan kahve içebilirsiniz. Ancak fazla kafein tüketimi düşük riskinizi artıracaktır. Bu nedenle kafeinli içeceklerden de uzak durmanız gerekiyor. Yine içeriğini bilmediğiniz bitki çaylarını da tavsiye etmiyoruz. Özellikle doğal denilip Gaz şikayeti yaşayanlarda, kabızlık sorunu yaşayanlarda bu bitki çaylarına başvurulabiliyor. Bunu da kesinlikle önermiyoruz. Hatta ada çayı, fesleğen gibi içeceklerden de, yani bitkilerden de uzak durmanız gerekiyor. Embriyo transferi sonrası cinsel birliktelikte önermiyoruz. Yasak değil ancak tavsiye etmiyoruz. En azından gebelik sonucunuzu alana kadar. Gebelik sonucu ne zaman? İşte o da transferden 12 gün sonra, bazen de 10 gün sonra. Testinizi kesinlikle erken yaptırmayın. 5. 6. 7. günde gebelik testi yaptıranlar var ki çoğunlukla negatif geliyor. Bu nedenle boşu boşuna o sonucu alıp moralinizi bozmayın. Sabırla 12. gününüzü ya da size söylenen tarihi bekleyin ve o tarihte test yaptırın. Eğer çıkmış olsaydı biz zaten isterdik 6. günde, 7. günde. Bunun mutlaka bir bilimsel açıklaması var ki 12. günde o test isteniyor. Bu nedenle erken yaptırmanızı kesinlikle tavsiye etmiyoruz. Geldik videomuzun sonuna. Embriyo transferi öncesi neler yapılması gerekiyor? Transfer sonrası neler yapılması gerekiyor? Bunu size anlatmaya çalıştım. Bana sormak istediğiniz sorularınız olursa Bebeksiz Yuva Kalmasın kanalımızın Facebook ve Instagram sayfaları da var. Oradan da bana ulaşabilirsiniz veya benim kişisel Instagram hesabımdan da bana ulaşabilirsiniz. Ya da yorum yapabilirsiniz bu videonun altına. İlerleyen günlerde ya da haftalarda başka konularla yine karşınızda olmaya devam edeceğim. Tabii ben yine hep hatırlatıyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı ve beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın diyorum. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Kendinize her zaman çok iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun ve bebeksiz yuva kalmasın diyorum. Hoşça kalın.